Merhabalar canlar, videoma hoş geldiniz sevgili İkizler Burcu hanımları ve beyleri, hepiniz videoma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bakalım İkizler Burcu hanımlarını ve beylerini 10 günlük zaman diliminde neler bekliyor? Aşk, iş, kariyer diyelim, neyse haliniz o çıksın falınızda. Evet, şöyle bir fincanınızı koyalım. Kartlarımızı da seçelim. İkizler Burcu hanımlarının aklındaki beyefendi ne söylemek ister dediğimizde şöyle bir kartımızı seçelim. İkizler Burcu hanımlarının aklındaki eril ne konuşmak ister şu an yanınızda olsa? Ölene kadar peşindeyim, bırakmam diyor İkizler Burcu hanımı. Aklındaki erkek ne söylüyor? Bakın. Aklınızdaki erkek söylüyor bunu. Herkes gitsin sen gitme diyor. Herkes gitsin sen gitme diyen bir enerji burada var. Evet, İkizler Burcu beyleri, aklınızdaki hanımefendi ne söylemek ister dediğimde sen benim sonsuzluğa açılan kapımsın diyor. Kısa olduğu için hepsini bir okudum. Çaresizlik diyor. En sonrasında bakarız. Neşe, İkizler Burçları, neşe, neşe, neşe. Evet, kavuşma. Şöyle bir bakalım. <clears throat> Genel anlamda da şöyle 10 günlük zaman diliminde hanım ya da beysiniz, sizi neler bekliyor diye şuraya kartlarımızı açalım. Ondan sonracıma bu 10 günlük bakımda farkı olsun. Farkımız tarzımız. Evet, büyük bir doyum, maddi anlamda büyük bir doyum olacak. <clears throat> Al beni beni ben aşk hayatınız sizi saplantı derecesine getiren biri olabilir ya da sizler saplantı derecesinde birini sevebilirsiniz. Bakın, dikkatli olun. Dikkat, dikkat, dikkat diyor. Alarm diyor. Dikkat diyor. Evet. Şuradan da şöyle. Yeter. Yeter, yeter. Evet, hanım ya da beysiniz. Yüreğinizdeki bir takım sıkıntılar ile alakalı konuşmalar 10 günlük zaman diliminde yapabilirsiniz. Bu arada Tarot'un Perisi kanalıma abone olmak ücretsizdir. Beğeni ve yorum atmak da ücretsizdir. Destek verenleriniz sağ olsun, var olsun diyelim. Çok fazla sıkıntı çektiğiniz durumlar var. Ruhsal anlamda kendinizi bedbaht ötesi hissediyor gibisiniz. Etrafınızda size sıkıntı veren kişiler sanki böyle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 kişi bayağı bir size sıkıntı veriyor gibi. Bunları o kişilere söyleyemiyorsunuz ama özellikle İkizler Burcu erkekleri çok fazla sizi üzen, sıkan, kıran birileri var.
Sizden uzaklarda olan bir kişi de size böyle bilemiyorum, bir dost mu, arkadaş mı, tanıdık mı, böyle bir kişinin böyle hayırlı bir haberi gelebilir, kendisi gelebilir. Böyle çok sevilen bir yapınız var gibi. Uzaklardan da hayırlı haberler sizlere doğru gelecek mi? Gelecek. Ev alma, arsa alma, maddi konular, tapular, tapusal işlemler, devlet, hükümet, bilemiyorum, maliye, bu tarz konularınız gündem olabilir. Birine güvenip güvenmeme konusunda kararsız olacaksınız. Birinin üzerine malınızı geçirip geçirmeme konusunda, vekalet verip vermeme konusunda ya da noterlik işlemler ile alakalı da kafanızın içerisi bazılarınızın karışık olabilir. İletişim sorunu yaşadığınız birisi var gibi anlaşılmadığınızı düşünüyor olabilirsiniz. Bir konuşma yapacaksınız. Böyle kıskançlık enerjisinde olan birine de böyle bilemiyorum. Aslında hem seviniyorsunuz hem üzülüyor gibisiniz. Sanki böyle sizi özleyen, görmek isteyen ya da bilemiyorum kırgınlık ve bir takım limonluk olabilir, küslük yok ama ya da böyle ulaşım sorunu olabilir. Rüyanızda gördüğünüz bir kişi ya da sizi rüyasında gören bir kişiyle bir kavuşma olacak gibi. Akran olabilirsiniz ya da bilemiyorum eski bir iş arkadaşınız olabilir, eski bir tanıdığınız ya da eski bir dostunuz ile alakalı da hayırlı haberler alacaksınız. Birinden size gelecek olan bir mektup, bir yazı böyle birazcık sizi şaşırtabilir. Böyle nasıl desem, günlerdir ya da aylardır beklediğiniz biriyle de ansızın karşı karşıya gelme gibi durumlarınız olacak olarak görülmekte. Sizi sürekli birine dolduran bir kişi mi var dibinizde? Sanki sizi sürekli birine dolduran, ağzı durmayan, çenesi durmayan biri var gibi. Resmen bu kişiye bir tane yapıştırmamak için zor tutuyorsunuz kendinizi. Çünkü şöyle bir düşün diyorsunuz. Bu seni biri dolduruyor, sen de beni doldurmaya çalışıyorsun. Bir düşün. Sen beni kime doldurmaya çalışıyorsun? Sen de benim iş arkadaşımsın, o da benim iş arkadaşım. Ya da sen de benim dostumsun, o da benim dostum. Ya da sen de benim yakınımsın, o da benim yakınım. Sen beni kime doldurmaya çalışıyorsun? Niye doldurmaya çalışıyorsun? Bu kadar mı kalpsizsin? Beni ona dolduruşa getirmeye utanmıyor musun diye birine böyle bir nasihat mi vereceksiniz? Öğüt mü vereceksiniz? Ya da senin gözlerin görmüyor mu? Kulakların duymuyor mu? Seni manipüle ediyorlar. İşte kendileri çalıp kendileri söylüyorlar o iş yerindekiler ya da o alandakiler. Ama sanki böyle karşı taraf haksızmış gibi, suçluymuş gibi sürekli karşı tarafa seni dolduruyorlar. Bu nasıl bir vicdansızlıktır, bu nasıl bir merhametsizliktir, bu nasıl bir duygudur diye ya üstlerinizle bir konuşma yapacaksınız ya arkadaşlarınızla ya da başkasıyla. Böyle aranızdan birini dolduruşa getirmeye çalışan kişiler olabilir. Böyle bir vicdansızlığa dur diyecek gibisiniz. Hep bir tarafa suçu yüklüyorsun. Bu kadar kalpsiz olamazsın.
Hani hepsini bir tutman gerekiyor. O iş yerinin müdürüyse eğer bütün elemanları bir tutman gerekiyor. Özellikle iyiye kötü deyip kötüye iyi dememen gerekiyor ya da farklı bir konu olabilir. Bilemiyorum, çok vicdansız biri var gibi burada. Ya her söylenene inanan bir yapısı var ya da her suçu tek bir kişinin üstüne mal etmeye çalışan bir kişi de olabilir. Özellikle işletmede, ticari faaliyetlerde çok ama çok uyanık olacaksınız. Böyle bir işten de çok büyük kazançlar sağlayacaksınız. Sanki o işten çok büyük paralar kazanacak gibi gördüm sizleri. Yeni bir açacağınız iş ile alakalı da olabilir. Ticari faaliyetler konusunda da böyle bilemiyorum. Yeni fikirler ortaya bazılarınız koyabilir. Sağlık ile alakalı ufak tefek sıkıntılarınız var. Bunları atlatacaksınız. Yeni kaybettiğiniz bir kişiyle alakalı sıkıntılı bir süreçten geçiyor gibisiniz. Mal, mülk, para, mevduat hesapları, finansal konular hepsi bir arada sizi bayağı bir bunaltmış gibi. Borçlar ile alakalı, ödemeler ile ilgili de birinden bir destek alacak olarak gördüm bazılarınızı. Ailenizde çok evet para var ama size mi faydası yok? Ya da para olduğunu mu sanıyorsunuz bilmiyorum ama böyle iki fikirde olan ya da bilemiyorum size düşüncelere uymayan bir kişi var gibi. Ya da size vermek istemiyor. Maddi anlamda fikir ayrılığı yaşadığınız birileri var. Senin paran benimdir, benim param da benimdir diyen birine karşı da artık böyle tavrınızı koyuyor gibisiniz. Yiyecek, içecek üzerine bir iş yeri açıp açmama konusunda kararsız kalacaksınız. Komisyonu ve prim usulü çalışacağınız yeni işbirlikleriniz bazılarınızın olacak gibi. Böyle çok sabit fikirli olan, fikrini değiştiremediğiniz bir kişiye de artık iyiden iyiye ayar olmaya başlamış gibisiniz. Sizi pek kandıramıyorlar ama yanınızdakini çok fazla kandırıyorlar, dolduruyorlar, dolduruşa getiriyorlar. Birinin üzerine salmaya çalışıyor gibiler ve sonra da kakara kikere gülüyorlar. Nasıl kandırdık, nasıl onun üzerine saldık gibi gibi. Siz de bu duruma kızıyorsunuz. Bakın bu bir dediğim gibi mahalle mi ya da bir sohbet esnasında mı? Böyle akım derken kötü bir şey yapan birileri var. Resmen dolduruyor gibiler. Çok fazla dolduruyorlar birinin kafasını. Ama sizi kimse dolduramıyor. Er ya da geç sizler en mantıklı kararı veriyor gibisiniz. Dolduruşa gelmiyorsunuz. Sizi dolduruşa getiremedikleri için de kuduran birileri var. Hani biz bu beyefendiyi nasıl dolduramıyoruz? Ya da atıyorum Hanenizden ya da hane dışından yakın birileri de olabilir. Biz bu kişiyi nasıl dolduruşa getiremiyoruz, nasıl bir kişinin üzerine salamıyoruz. Daha önceden yapmış gibiler ve kakara iki kere gülmüş gibiler. Hani biz bir araya geldik, hepimiz bir olduk, birine karşı doldurduk, bir güzel üstüne saldık. İşte ne bileyim haklıyken haksız duruma düşürdük, kendimizi de haklı çıkardık gibi. Şimdi kimseye uymuyorsunuz, uymaca değilsiniz. Aklınızla oynayamadıkları, sizi birine karşı kışkırtamadıkları için kuduruyorlar. Şişmiş dolmuşlar, sizi de kafa karışıklığı yaşatmak için uğraşan birilerine net olacaksınız. Dinlemeyeceksiniz zaten. Ben dedikodu dinlemem. Gidin başımdan. Kendi kendinize yapın dedikodunuzu diyecek gibisiniz. Kendinizi kenara çekiyorsunuz. O dedikoducu kişilere karşı. Çok büyük böyle resmen değişik kişiler var etrafınızda. Korkmuyorlar dedikodudan, entrikadan. Böyle resmen korkmayan bir yapıları var gibi. Evet. <clears throat> Gelelim aklınızdaki beyefendi herkes gitsin, sen gitme diyor. Ben birlikte yaşanması kolay biri değilim. Sevgi ve şefkate alışık değilim. Beni böyle kabul eder misin diyor İkizler Burcu hanımına. En uzun gecelerde şafaktan ötesi yok. Aşkımız benim için paha biçilemez ve ne olursa olsun bir araya gelmek için elimden geleni yapıyorum diyor. Bakın, beni beklediğini ve sevdiğini bilmeye ihtiyacım var. Bizim için dua et diyor. Seni seviyorum, senden çok hoşlanıyorum ve çekici buluyorum. Senin bana hayran ve aşık olman egomu tatmin eder diyen bir eril var. Ölene kadar peşindeyim, bırakmam diyor. Bakın yazıyor burada da. Seni kıskanıyorum. Tutkularım beni ele geçirdiğinde kendimi kontrol etmekte zorlanıyorum. İstemeden seni ve çevremdekileri kırıyorsam kalben özür dilerim diyor. Kalben sizden özür dileyen bir beyefendi burada görülmekte İkizler Burcu hanımları. Evet, İkizler Burcu beylerine aklındaki hanım ne söylemek ister dediğimde sen benim sonsuzluğa açılan kapımsın diyor. Bakın, sen benim sonsuzluğa açılan kapımsın. Kavuşma. Biz birlik yolunda kendimizi ve birbirimizi bulduk. Aslımıza kavuştuk. Şimdi özümüze dönme yolundayız. Ayrılık yaşıyor iseniz, ayrı iseniz bu kişiyle büyük kavuşma var diyebilirim. Evet. Çaresizlik. Sana kanatlarım olmadan ulaşamıyorum. Sezgilerimi güçlendirip şifalandıkça kanatlarım çıkar, ancak o zaman uçabilirim diyor. Ve neşe.
Ben hayattan neşe ve keyif aldıkça gönlüm ve yüzüm güler. Mutluyum ve etrafımdakilere mutluluk saçıyorum diyor bazılarınızın aklındaki hanımefendi. Evet, genel anlamda ise iki fikirde kaldığınız durumlar olabilir. Evet, burayı eklerim artık. 10 günlük zaman diliminde sizlere neler bekliyor diye çektiğimiz kartlarda böyle şarj bitti, telefon kapandı. Kaldığımız yerden devam edelim. İki kişi arasında kalma gibi durumlarınız olabilir. Eskiden göz kapalı güvendiğiniz birilerine karşı şu an göz açık bile güvenmediğiniz durumlar sanki var gibi. Özellikle böyle parasal anlamda emekleriniz, yaptığınız çalışmalar, çabalar, bilemiyorum, sizin olan bir şeyin elden gitmesi konusunda da entrika üzerine entrika çevirmesinden korktuğunuz, endişelendiğiniz ya da hissettiğiniz birileri olabilir. Zaferiniz kaçınılmaz olacak diyebilirim. Bakın, kılıç ası demek en büyük zaferler, büyük başarılar, üstün başarılar. Yeteneklerinizi ortaya koyacaksınız. Yaptığınız çalışmalar beğenilecek. Girdiğiniz projelerde çok büyük üstün başarılar sizleri bekliyor olacak. Böyle özellikle severek yaptığınız işlerde çok büyük zaferler, çok büyük başarılar kazanacak gibisiniz. Fincanınızda da çıktığı kadarıyla yaptığınız bir işten çok büyük paralar kazanabileceğiniz gibi yeni girdiğiniz, yeni çalıştığınız ya da komisyonlu primli bilemiyorum. Gerçek böyle bir zenginliği kendinize doğru çektiğiniz görülmekte. Bakın, iki tane farklı desteden kutlama kartı geldi. Aranızdan biriniz özellikle 10 günlük zaman içerisinde çok büyük bir kutlama, çok büyük bir sevinç, mutluluk yaşayacak gibisiniz. Neye üzüldüğünüzü dahi unutacaksınız. Düğün, dernek, organizasyon, sevdikleriniz ve sevenlerinizle bir araya gelme, bir arada olma, hunharca eğlenecek gibisiniz. Mutluluktan havalara uçacağınız bir döneme giriyor olarak gördüm sizleri. Hasat zamanı diyorsunuz. Yaptığınız çalışmalar, böyle ektiğinizi biçmenin böyle zamanı gelmiş olarak görülmekte. Kalben neyi arzu ediyor iseniz bu konular ile alakalı da büyük bir olumlama alacak mısınız? Alacaksınız. Bakın, kalbinizde ve yüreğinizde her ne var ise gerçekleşecek diyebilirim. Hayal ettiklerinize, arzu ettiklerinize kavuşacaksınız. Hiçbir emeğiniz zayi olmayacak. Hani böyle burada resmen kadeh kaldırıyor gibisiniz ya. Hani ben istedim, Rabbim verdi. Öyle bir muradınıza, öyle bir dileğinize kavuşacaksınız ki buna sizler bile şaşıracak olarak çıktınız. Birisine karşı bir pişmanlığınız olabilir. O bunu hak etmedi ya da o bu davranışı, o bunu ya da bilemiyorum ya birine karşı bir vicdan muhakemesi ya da bilemiyorum böyle bazılarınızın vicdanı, yüreği, kalbi böyle birazcık buruk gibi. Hani böyle olmamalıydı. Böyle kalpten duyduğunuz bir üzüntü var burada. Geceler boyu sizi uyutmayan bir sıkıntı, bir vicdan muhakemesi gibi. Böyle bir durum yok diyor iseniz de 10 günlük zaman diliminde yanlış kararlar vermemeye özen göstermeniz konusunda kartımız uyarmakta. Yani pişman olmayın diyor yaptığınız çalışmalardan. Dost ya da yakın arkadaşlık gibi durumlarda olabilir. Pişman olacağınız durumlardan ve olaylardan kaçınmanızda fayda var diyor. Evet, bu kartlarımıza baktığımızda esaret, yorgunluk, kısıtlanmak, acı çekmek, gizli düşmanlıklar. Çok fazla hayat beni yordu dediğiniz bir zaman zarfından geçiyor gibisiniz. Güzel haberler, müjdeli haberler gelecek. An meselesi diyor. Mutsuzlukların bitmesi, istek ve arzulara kavuşmak. Yasak durumlara karşı dikkatli olacaksınız. Eğitim, kariyer, mülakat, sınav gibi gibi konularda da başarılı bir süreçten geçecek olarak gördüm sizleri. Kalben böyle çok ama çok sevildiğinizin farkına varacaksınız. Böyle sevildiğinizi düşünmediğiniz bir kişi böyle kalbim senindir diyor olarak çıktı. Kalbi boş olanlar yakın bir zaman diliminde yeni bir tanışma, etrafınızda dolanan bir kişi sanki sizlere ilanı aşk etme gibi durumlar olabilir. Ya da nişanlı sözlü iseniz evlilik kararı alabilirsiniz çok yakın bir zaman diliminde. Aşk, sevgi, mutluluk, huzur, her şey çok güzel olacak, muhteşem ötesi olacak. Sadece yasak durumlara, saplantılı durumlara dikkat edeceksiniz. Nefsinize uymayacaksınız. Ego savaşlarından uzak duracak olarak çıktınız. Olumsuz düşüncelerinizi geride bırakacaksınız. Hakkınızda hayırlısı olsun diyelim. Hoşça kalın, dostça kalın. Sevgiler, selamlar. Bay bay.